Arkadaşlar herkese merhabalar. 2 Kasım Perşembe gününe dair EuroLeague iddaa tahminlerini paylaşmak için sizlerleyim. Dün ne yazık ki sizlere Ziraat Türkiye Kupası'ndan maç paylaşımı yaparak Erzurumspor'un normal sürede 90 dakikada golü bulamaması sebebiyle kaybetmiştik. Yani Türkiye Kupası maçlarına çok güvenmedim ama Kasım ayına başlarken tahmin paylaşmak istediğimi iletmiştim. Güven seviyesi düşüktü. Yani orta seviyedeydi. Bu sebepten dolayı kaybettirdiğim için yine üzgünüm tabii ki. Ama geri kalan günlerde telafi edeceğimize inanıyorum. Şimdi arkadaşlar ekranda gördüğünüz iki tane EuroLeague maçı Fenerbahçe Beko, Olympiakos, Olimpia Milano, Monaco maçlarının iddaa tahminini paylaşıp videomuzu sonlandıracağız. Futbola dair maç yoktu. EuroLeague'de de iddialı olduğumuzu, verdiğimiz tahminlere güvendiğimizi daha öncelerde iletmiştik sizlere. Kazandırdığımızı geçmiş yıllarda da göstermiştik. Katıl Gold'da, özellikle Katıl'da paylaşıyorum ben EuroLeague maçlarını ama futbola dair güzel bir karşılaşma olmadığı için basketbola yönelmek istedim bugün için. Öncelikli olarak Fenerbahçe Beko Olympiakos maçıyla başlamak istiyorum. Fenerbahçe Beko çok formda ve oynamış olduğu 5 EuroLeague maçının 4'ünü kazandı. Bir tane maçı kaybetti. Şu an 4. sırada. Bu takım zaten Final Four'a kalıyor. 8'li çeyrek finalde kalıyor. Fenerbahçe için söylüyorum. Olympiakos da geçtiğimiz sezonun en iyi takımlarından bir tanesiydi ve bu sezonu da orta seviyede başladı. Tam istediği gibi başlayamadı. 5 maçın 3'ünü kazandı, ikisini kaybetti. Tabi deplasmandaki karnesine baktığımızda Olympiakos'un Olimpia Milano'ya kaybettiğini görüyoruz. Diğer yandan Panathinaikos'u 88-78 uzatmada yendiğini görüyoruz. Fenerbahçe Beko'nun ise iç sahada daha iyi oynadığını ve iç sahada oynamış olduğu EuroLeague maçlarının 3'ünü de kazandığını görüyoruz. Olimpia Milano 3 farkla, Panathinaikos'u 14 farkla, Asvel'i ise 15 sayılık farkla yendiğini görüyoruz. İç sahada tabii ki basketbolda iç saha çok önemlidir. Taraftarın desteği ve o ambiyans gerçekten önemlidir. Ki Fenerbahçe Beko'nun da taraftarı inanılmaz destek veriyor basketbolda da takımına. Olympiakos zor bir takım. EuroLeague'de iddialı bir takım ve kadrosu güzel bir takım. Ama Fenerbahçe Beko bu kadar formdayken, form grafiğini yükseltmişken iç sahada da oynayacağı için parke avantajıyla birlikte Fenerbahçe Beko'nun kazanmasını bekliyorum. Özellikle dış atışlarda Fenerbahçe Beko bu sezon biraz daha iyi. Geçtiğimiz sezon genelde potaya gidip oyun kurmakta üstündü. Bu sezon dış atışlarında da güçlendirdi. Bu sebepten dolayı Fenerbahçe Beko'nun kazanma ihtimalini yüksek görüyorum. 1.34 oran açılmış.
Bu orandan Fenerbahçe Beko kazanır diyorum arkadaşlar. Olympiakos zorlayacaktır tabii ki ama deplasmanda çok iyi olan bir takım değil. Özellikle bu sezon beğenmiyorum Olympiakos'u. İkinci maçım Olimpia Milano Monaco maçı. Saat 22.30'da başlayacak. Yine baktığımızda Monaco 5 maçın 3'ünü kazanırken ikisini kaybetmiş. Milano ise EuroLeague tarihinde en kötü başlangıçlarından bir tanesini yapmış ve bir galibiyet 4 mağlubiyeti var. Milano son olarak salı günü oynamıştı biliyorsunuz ki. O tahmini ben katılda paylaşmıştım. Ve çok rahat kazanmıştı. Milano Maccabi Tel Aviv maçı erteleme maçıydı. Üst seçeneğini vermiştim. 160 sayıya kadar çıkar diye. Katıldaki olan arkadaşlarım görmüştür zaten. Tekrar buradan göstermek için tek maç için girmeyeceğim. Milano Maccabi Tel Aviv maçında Maccabi Tel Aviv maçı 8 sayılık farkla yenmişti ve üstün tempoda geçmişti maç. Monaco'nun maçları da tempolu geçiyor ve özellikle son 5 maçını kazandığını ve deplasmanda özellikle Kızıl Yıldız'ı 6 sayılık farkla yendiğini görebiliyoruz. Milano yorgun. 2 gün önce oynadı ki bu yorgunluk üzerine bu maça çıkmaları bence doğru değil ama tabii ki basketbolda üst üste erteleme gelmiyor. Bu sebepten dolayı Monaco avantajlı görüyorum Monaco'yu ve form grafiği olarak da iyi durumda. İki takımın kadrosuna baktığımızda birbirine yakın kadrolar görüyorum. Milano'nun bir tık daha iyi olabilir ama Monaco'da gerçekten geçtiğimiz sezon da çok iyiydi. Bu sezon da çok iyi başladı. Bu yüzden kötü bir kadrosu yok. Milano eğer yorgun olmasaydı direkt Milano seçeneğine yönelebilirdim. 1.59'da oran açılmış ama yorgunluk ve bu maça özel Monaco'nun motivasyonla girmesi önemli. Bu sebepten dolayı ben deplasmandan yana olacağım. Sürpriz oynayanlar veya tek maç oynamak isteyenler 1.75'ten Monaco'yu oynasın. Ama ben diğer maçta kombinlediğim için arkadaşlar handikaplı seçeneğe yöneleceğim. Yani 5.5 handikaptan Monaco 6 sayı fark yemez diyorum. Maçı da kazanma ihtimalini görebiliyorum. Yani kazanma ihtimali olabilir. Çünkü dediğim gibi Milano yorgun ve Monaco daha istekli başlayacaktır. Milano'da da moraller bozuk. İç sahada Tel Aviv'e 8 sayı farkla kaybetmeleri moralleri bozmuş durumda. Ben Monaco'nun 6 sayı fark yemeyeceğini düşünüyorum. 1.30 oran açılmış. 1.29, 1.30 diyelim bazı yerlerde. Hatta olay.com'da 1.44.
Diğer maçla kombinleyince zaten 1.75, 1.80'e yakın bir oran oluyor ki bu oran yeterli bence. Bu sebepten dolayı handikapa yöneldim. Ama bu maçı tek maç olarak oynamak isteyenler biraz sürpriz seçenekten 2 oynayabilir. Yani direkt maç sonucu 2. Monaco maçı kazanabilir. Hatta ben biraz daha sürpriz arıyorum diyen varsa Monaco 3 sayı fark atar da 2-0-1 oranı açılmış. Atabilir. Yani olabilir. Dediğim gibi basketbol bu. Avantaj, iç saha avantajı önemli tabii ki ama yorgunluk da çok önemli oyuncuların üstünde. 2 gün önce maç yapmış bir takım ve iç sahada tempoya, yüksek tempoya direnemeyip kaybetmiş bir takım Monaco karşısında da kayıp yaşayabilir. Bu iki maçı oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz diğer karşılaşmalardan Kızılyıldız, Bayern Münih, Zalgiris, Asvel, Valencia, Alba Berlin maçlarından katıla paylaşım yapacağım biraz sonra. Yaklaşık olarak bir 15-20 dakika sonra paylaşımlarımı gireceğim. Katıl'da üye olmak isteyenler üye olabilir. Basketbol, futbol, voleybol gibi tahminler paylaşıyorum Katıl'da da. Tabii ki çoğunluğumuz futbol oluyor. Arada da EuroLeague maçlarından da paylaşım yapıyoruz. Çünkü EuroLeague'de de iddialı olduğumuzu iletiyoruz sizlere. Katıl Gold ekipten üyelik oluşturarak topluluk kısmından maçları alabilirsiniz. Bir aylık süreyle deneyebilirsiniz arkadaşlar. Yani kesin garanti kazanç yok. Böyle bir tercih de yok. Böyle bir vaat de sunmuyorum kesinlikle sizlere. İddaa şans oyunudur. Bunu unutmayalım ama şanstan önce analiz de çok önemlidir. Ben bu analizlerde kendimi kanıtladığımı ve çok iyi olduğumu zaten gösterdim sizlere. Yaklaşık olarak 4 senedir bu platformdayım ve sizlere tahmin paylaşıyorum. 900 geçik video paylaştım. Tek tek inceleyebilirsiniz kaç kuponumuz tutmuş, kaç kuponumuz yapmış. Katıl'da başarı oranımız %80'in üzerinde. Bazı günler öyle maçlar paylaşıyorum ki yani özellikle hafta sonu, çünkü bülten geniş oluyor. 5-6 tane maç giriyorum, özellikle 6 tane maç veriyorsam 6'da 6 yaptığım çok oluyor. 6'da 5 yaptığım oluyor. Çok kötü geçen günler de oluyor, olmuyor değil. Ama genel itibariyle başarı yüzdesine baktığımızda %80'lik bir başarı yüzdemiz var. Katıl için söylüyorum. Videolarda da zaten başarı oranımız yüksek. Bu iki maça gelecek olursak kombinlenmiş şekilde oynamanızı tavsiye ediyorum sizlere. Normalde tek maç olarak verecektim. Fenerbahçe'ye handikaplı girecektim. Bu seçeneği de değerlendirebilirsiniz aslında. Tek maç olarak oynamak istiyorsanız eğer Fenerbahçe Beko Olympiakos maçında Fenerbahçe'nin 3 fark atar seçeneğini değerlendirebilirsiniz. Onu da göstereyim arkadaşlar sizlere oranını.
Şu şekilde altlara doğru geldiğimizde 3 fark atarı kapatmışlar. Az önce açıktı. Baktığımda nesine de oranlar değişmiş tabii ki. 4 fark atara 1.58 açılmış. Fenerbahçe Beko'nun Olympiakos'a en az 4 fark atmasını da bekliyorum. Tek maç olarak oynamak isteyenler bu maçı da oynayabilir. Diğer maçı da oynayabilir. Arasında değerlendirme yapabilirsiniz. Videomuza beğeni ve yorum atmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Emek veriyoruz. Sizlere emeğimin karşılığı olarak sadece bir beğeni ve bir yorum istiyorum. Yani bu saniyelerinizi almaz. 10 saniyenizi almaz dostlar. Video izlerken bir tane beğeni atmanız çok zor değil ki çok bir şey de istemiyorum. Emek veriyoruz. Herkesin emeğine saygım vardır. Herkes bir iş yapar. O işte emeğe saygı gösterilmesi gerekir. Ben de bu işte sizlere saatlerce analiz yapıp burada 10 dakika 15 dakika ayırıp video çekiyorum. Lütfen videoyu izleyin sonuna kadar. Bir beğeni atarsanız beni mutlu edersiniz. Herkese bol şans diliyorum. Sizleri seviyorum dostlarım. Kanalımıza da abone olmanızı rica ediyorum. Görüşmek üzere. Bol şans dostlar.